Senelerdir, senelerdir bir çıkmazın içinde. Nere dönsem yolum çıkar, yara yar. Kimse sormaz, kimse sormaz ne var senin içinde. El ne bilsin içim dışım, içim dışım yara yar. Ömür boyu sazım ile sızladım. Bazen tipi oldum, bazen yazladım. Izdırabı yüreğimde gizledim. Bırakmadım, tabip gele, tabip gele sarayar. Bu dünyayı geçirmişim nafile. Ayrılıkta gerek yoktur kefile. Uzaklaştı, uzaklaştı dost dediğim kafile. Takatim yok, takatim yok, dert dağına yara yar. Bağban olsam, bağban olsam bağımda gül biterdi. Ocağımda mutlu duman tüterdi. Bir tebessüm, bir tebessüm, bir tatlı söz yeterdi. Yadlara yar oldum, yadlara yar oldum, bana yara yar. Hiç demedin, hiç demedin Kozanoğlu yorulur. Hakkın mahkemesi elbet kurulur. Kimin kimde hakkı varsa sorulur. Ağzımızı yaslayınca, ağzımızı yaslayınca yara yar, yara yar. Selahattin Kozanoğlu, var ol usta. Haddim olmadan okudum, bağışla. Ömrün bereketli olsun. Yüreğin var olsun. İyi ki varsın.